Yok ki çıkacağım. Allah'ın bıraksın inşallah.
Elif Hanım, kapı anahtarı ne yaptınız? Şey astım.
Korkuyorsanız bırakın beni.
Amca lütfen odanıza geçer misiniz?
Gitmeyin. Hepinizi öldüreceğim. Madem varsa.
Tamam, öldür amca, hepimizi öldür.
Öyle şey olmaz amca, lütfen.
Amca ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim ya.
Daha ne yapayım? Sizi garaj edeceğim. Beni bırakmazsa.
Üzerimize üfürüyor ya.
Bırakmazsa. Ama bende bir şey yok ki ne? Yok, yok, yok.
Amca bunu sen bilemezsin testlerle.
Çağırın, çağırın doktorunuzu, doktorunuzu. Muayenenizi yapın, şeyinizi yapın. Beni buraya hapsettiniz. Muayene yok, bir şey yok. Daha ne isteyeyim ben?
Güvenliği aradın değil mi Fatih?
Allah Allah. Bırakın geçsin. Ölürse sokundan para mı verdiniz? Yaşı seksen olmuş zaten bitti.
Amcacığım başka hastalara bulaştırıyorsun. Önemli olan o.
Yahu bıraksaysam bırakın gidin, ben evime gideyim.
Ama orada da yani aynı risk altındasınız.
Amca iki üç gün sabredersen sonuçlanınca gidecek.
Ya üç günüm üç günüm yok, ben burada duramam. Duramayacağım. Hani doktorunuz yok, şeyiniz yok, kontrolünüz yok, bir şeyiniz yok.
Bak sen bizim
Baktığınız yok, ettiğiniz yok, hapishaneye koymuşsunuz.
Amca her şeyin bir zamanı var.
Ben kendim evimde hapisim satayım.
Çünkü
Avrat yok, ahır yok, çoluk yok, çocuk yok benim.
Bakın burası hapishane değil amca.
amca senin iyiliğin için
Bırakın
Hatice abla bir şey
burada olmalı.
gidin.
yapalım ya.
Bırak.
Güvenliği çağırdım, güvenlik gelecek.
Ne yapacağız?
Ka açın kapıyı. Açın kapıyı.
Güvenlik geliyor mu?
Gidersem gidin, size ne?
Amca lütfen odana geçer misin?
Gitmeyin.
Senin iyiliğin.